Merhaba. Daha önce izlemenizi tavsiye edeceğim YouTuber'larla alakalı bir video yapacağımı söylemiştim. Özellikle ayı sezonunda kendinize yapabileceğiniz en önemli iyilik kendinizi piyasa konusunda bilgilendirmek, yetiştirmek. Bu konuda bilgi sahibi olan insanlar bu gibi piyasalarda kendilerini geliştiriyorlar ve bir sonraki yükseliş sezonunda bu bilgileri kullanıyorlar. Sizin de bunu yapmanız lazım. Yani ahvah ederek hiçbir yere varılmıyor. Yani Bitcoin'in durumu hepinizin malumu. Yani aşağı yönlü bir gidiş var. Ben daha önce de söylediğim gibi 2023 yılı içerisinde de yani BTC çok gitmese bile ki ben gideceğini düşünüyorum. Altcoin'lerin hala bulundukları yerlerden işte şu an çoğu %98, %99 aşağı gitmiş durumda. Bu bulundukları yerlerden bir %99 daha gidebileceğini düşünüyorum. Olmaz diye bir şey yok. Daha önce oldu çünkü bu. Yani düşmez denen yerden tekrar düşüyor. Ayı sezonunun şeyidir bu. Yani klasiğidir. Fiyatlar size çok ucuz gibi gelir ama çok daha dip seviyeleri görebilirsiniz. Herkesin portföyünü buna göre şekillendirmesi lazım. Bu anlamda da sizin hem makroekonomiyi hem kripto piyasasını iyi takip etmeniz lazım. Bunun için Türkçe kaynakları ben çok şey yapmıyorum tabii. Yani hani haberler ilk başta yurt dışında ortaya çıktığı için yurt dışı kaynaklarını takip etmek daha mantıklı. Bu yüzden biraz İngilizce bilgisi gerekiyor tabii. Yani bu işlerden anlayan insanları takip edebilmeniz için biraz İngilizce bilginizin iyi olması lazım ki bu videoları takip edip anlayabilin. İlk önereceğim kanal Alessio Rastani. Alessio Rastani benim eskiden beri takip ettiğim çok eski bir analist ve hem borsadan çok iyi anlıyor, hem kriptolardan çok iyi anlıyor. Piyasaların nereye gidebileceği, ne olabileceği, işte çeşitli etkenleri inceliyor. Çok geniş çevresi de var. Bazı konularda uzman arkadaşları var. Ara sıra videolarında bunlara da yer veriyor. Öncelikli olarak makroekonomi anlamında Alessio Rastani'yi öneriyorum size. Mutlaka yatırım yapmadan önce ya da işte Bu konuda bilgilenmek istiyorsanız Alessio Rastani'yi izlemenizi tavsiye edebilirim. Bunun haricinde benim en ama en sevdiğim kanal Benjamin Cowen. Benjamin Cowen özellikle kripto konusunda aşmış bir insan. Benjamin Cowen'in inanılmaz bir şeyi var. CV'si var. Ben onu şey yapmayı unuttum bu arada. Bakın LinkedIn'de bakalım. Benjamin Cowen çok çok saygı duyduğum bir insan. Onun sayesinde ben bu ayı sezonunda belki de şeyimi tutabildim, yani dolarda durabildim. NASA'da araştırma görevlisi olarak çalışmış. Araştırma görevlisi <laughs> yapmış başka yerlerde. New Mexico Üniversitesi'nde çalışmış. Şu an tam zamanlı kripto işiyle uğraşıyor. Matematikçi ve kendi sitesi de var. Şey yaptığı, analiz yaptığı. Benjamin Cowen kesinlikle bir numaralı takip etmeniz gereken kaynak bence. Yani altcoin'lerin durumu, Bitcoin'in durumu, Benjamin Cowen kadar anlayan başka bir YouTuber yok. Ya ve dedikleri hakikaten son bir senedir, ondan öncesinde de hep tutuyor. Yani çok güzel piyasayı çok güzel analiz ediyor. Mutlaka takip edin derim. Yani hisse senetlerine de giriyor. Bakın mesela Tesla'yı incelemiş. Altcoin'lerin daha da aşağı gideceğine dair bir tane mesela video yayınladı dün. Ben de kendi analizlerimde mesela çok faydalanırım Benjamin'den. O yüzden mutlaka listenize alın. Chico Crypto, <laughs> Chico Crypto'dan şöyle bahsedeyim size. Gerçekten bir gem hunter. Yani benim bugüne kadar keşfettiğim pek çok coin'i belki de %70'ini Chico Crypto'ya borçluyum diyebilirim. Bu konuda çok iyi araştırması, işte detaylara girmesi üst seviye bir arkadaş. Çok güzel şeyleri var, analizleri var. Yani proje analizi anlamında çok iyi. Böyle chartlar vesaire değil de yani işte hangi coin ne getirir, ne yapar. Mesela EWT ilk söyleyen Chico Crypto'dur. Energy Web Token'ı ilk piyasaya şey yapan, tanıtan Chico Crypto oldu.
Onun haricinde GMX'i ilk söyleyen Chico Crypto'ydu. Onun sayesinde tanışmıştım. Hiçbir YouTuber ağzına bile almıyordu GMX'i. Şu an kimsenin dilinden düşmüyor. Yani aylar öncesinden FTX'in çökeceğini, 6 ay önceki videosu var. FTX'in çökeceğini, çok kötüye gittiğini falan böyle araştırıp bağlantıları falan çok güzel buluyor. Yani kimin kimle ne bağlantısı var vesaire. Binance'tan hiç hoşlanmıyor. Binance'ın da düşeceğini düşünüyor. Chico'yu takip edin. Yani çok faydalı olur diyorum. Benim de çok sevdiğim, her videosunu izlediğim bir YouTuber. Coinsider çok güzel analizler yapan, yani projelerle alakalı analizler yapan, işte bakın stable coin'leri mesela rank etmiş, sıralamış, güncel olayları değerlendiren, çok bilgili, çok düzgün bir çocuk bu, takip ettiğim biri. Çok temiz videolar yapıyor. Kesinlikle takibinizde olması lazım Coinsider. Crypto Banter <laughs> işin biraz şov kısmında. Bunların çok böyle yani boğa zamanında çok dürüst olduklarını düşünmüyorum. Pek çok projeyi belki de user'lara dump ettiler vesaire ama programlarına iyi insanlar çıkıyor. Güzel tartışmalar dönüyor. Mesela bir ara Chico Crypto'yu davet etmişlerdi yayına. Solana'dan da bir kurucu ekipten biri çıkmıştı. Chico Crypto Solana'nın çökeceğini falan söylemişti o yayında. Bir hafta sonra Solana blockchain'i kilitlenmişti mesela. Yani bu <laughs> program sayesinde buna şahitlik etmiştik. Crypto Banter'da takip edebileceğiniz bir kanal. Crypto Banter'ın şöyle bir <laughs> olayı var. Şimdi burada birkaç kişi var video yapan. Bir analiz yapan bir arkadaş var. Kyle. Miles projelerle alakalı, işte DeFi ile alakalı çok güzel şeyler yapıyor. Bir de oyunlarla alakalı çok soran arkadaş oluyor. Hustle var. Hustle da oyun coinleriyle alakalı şeyler yapıyor. Yani siz Crypto Banter kanalına girdiğinizde bu kısımlara gelerek ilgili yerleri izleyebilirsiniz. <laughs> Oyun projeleriyle alakalı şeyleri inceliyor. İşte Ultra, Veracity vesaire çok sorulan coinler. Onlardan çok iyi anlayan bir arkadaş bu. Videoları izleyebilirsiniz. Miles'ın kendi kanalı da var. Bu DeFi ile alakalı şeyler yaptığı. Takip edebilirsiniz. Crypto Crew University, bu da analizler yapan biri. Bu da konservatif bir şey. Bana yardım Benjamin'le beraber çok takip ettiğim bir şey. Gerçi 17.500 dip demişti ama çok tutturamadı ama biraz inatlaşıyor. Yine de iyi yani. Hani analiz edici piyasadaki pek çok adama göre iyi. Takip edin.
Crypto Savvy Bitcoin'in 3500 dolara gideceğini söyleyen analizleri var. Şu ana kadar da dedikleri tutuyor açıkçası. Yani çok da sallıyor diyemem. Dedikleri şu ana kadar plana uygun gidiyor. Kripto seviyeye de bakabilirsiniz. Ama bir Benjamin Cowen gibi falan şey değil yani, böyle derin analiz, videoları birbirine çok benziyor. Elliot Trades bu NFT'ler, işte oyunlarla alakalı, genel piyasayla alakalı şeyini söyleyen ünlü bir şey YouTube'da influencer, kripto alanında takip edebilirsiniz. Bir de Türk ekleyeyim. <laughs> Erkan Öz. Erkan Öz'ü işte <laughs> genel makroekonomiyi, işte piyasayı, Türkiye'yi anlamak için mutlaka takip edin. Tabii ki Özgür Demirtaş da içine koymuyor ama Özgür Demirtaş biraz daha tabii Twitter'da çok YouTube videosu çekmiyor. Bir de çok laf dalaşına giriyor insanlarla. Niye bilmiyorum yani. Erkan Öz'ün videolarını takip edebilirsiniz. Türkiye'den ve dünyadan haberiniz olması için. Kriptoyu da çok seven bir insan. Yani onu söyleyeyim. Kendi de yatırım yapan, şey yapan bir insan. Erkan Öz de böyle. Bunlar arkadaşlar tavsiye edebileceğim kanallar. Dediğim gibi ayı sezonunda mutlaka kendinizi geliştirin, boş geçirmeyin. Kanala abone olup videoyu beğenmeniz çok önemli benim için. Video altına herhangi bir sorunuz varsa yazabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.